Valorant oynamıyorum ya, bay bay.
Alt F dört atsan da şu an bir sik değişmez kanka. Ben bu maçı takımla kazandırırım yani.
Yok, kazandıramazsın.
Kazandırırım. Kazandırmazsam orospu çocuğuyum at. Helal.
Kanka.
İşin bitti.
Helal.
Skandal.
Bak görüyorsun, İmmo beşler bunu yapıyor.
Baş başayım.
Bak. Smoke arkası vuruyorum lan.
Bu ne yapıyor kanka?
Ayakta kalan son oyuncu.
City koşuyor lan.
Sırası bende. Bir düşman kaldı. Dört.
Last City lan.
Aa, City.
Bir düşman kaldı. Geber. Ne görecekler ki?
Oho.
B'de düşman var. Ultim hazır. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
kırk yedi yedi. Helal.
Nice lan sana.
Nice.
Salak ses.